Konumuz dispepsili hastaya yaklaşım. Dispepsi zor sindirim demektir. %20 oranla görülür. Epigastrik ağrı ya da rahatsızlık hissiyle dolgunluk, erken doyma, şişkinlik, bulantı gibi semptomların bir veya daha fazlasının bulunmasıdır. Semptomlar komplekstir. %20-25 organik nedenlerken %75-80 fonksiyonel dispepsidir. İdiopatik ve ülser olmayan. Risk faktörleri: kadın olması, yaş, kötü sosyoekonomik durum, Helicobacter pylori enfeksiyonu, nonsteroid antiinflamatuar ilaç kullanımı, düşük eğitim seviyesi, merkezi ısıtma sisteminin olmaması, kardeşlerle aynı yatağı paylaşması, evli olmak, sigara içmek, kiracı olmak, kahve, alkol, beslenme. Kadın, yaş, Helicobacter pylori, beslenme, alkol, kahve, kiracı olmak, sigara içmek, evli olmak, kardeşlerle aynı yatağı paylaşmak, merkezi ısıtma sisteminin olmaması. Kötü sosyoekonomik durum. Organik nedenler. Peptik ülser en sık nedendir. Gastroözofageal reflü hastalığı, üst GİS kanserleri, özofajit, biliyer hastalıklar, enfeksiyon, pankreatit, malabsorpsiyon, infiltratif hastalıklar, metabolik bozukluk, kalsiyum ve potasyum yüksekliği, gastroparezi, diabetes mellitus, ilaçlar. <clears throat> Burada da dispepsiye en sık neden olan ilaçları görüyoruz. Akarboz, dijital, teofilin, orlistat, opiat, metformin, alkol, kortikosteroidler, miglitol, bitkisel, COX-2 inhibitörler, bifosfonatlar, eritromisin vesaire. Fonksiyonel dispepsi organik nedenlerin ekartesidir. Fonksiyonel dispepsi oranı %75-80'dir. İlk adım öykü, fizik muayene, lab değerlendirmesi. Amaç gastroözofageal malignite için alarm faktörlerini belirlemektir. Öyküsünde aspirin ve nonsteroid antiinflamatuar ilaç kullanımı peptik ülseri gösterir. Mide ekşimesi yanması reflüyü gösterir. Sırta vuran ağrı veya aile pankreatit öyküsü kronik pankreatiti gösterir.
Şiddetli epigastrik veya sağ üst kadran ağrısının varlığı, semptomatik kolelitiazisi, tekrarlayan karın ağrısı beraberinde bulantı, kusma ve kilo kaybı gastropareziyi gösterir. Fizik muayenede epigastrik hassasiyet dışında genellikle normaldir. Palpe edilen bir abdominal kitle, hepatoma olabilir. Lenfadenopati, sol supraklaviküler lob mide kanserini gösterir. Sarılık karaciğer metastazını, asit ise peritonel karsinomatozu gösterir. Dispepsi laboratuvarı. Alarm faktörleri bakılabilir, demir eksikliği vesaire. Dispepsi yapacak metabolik hastalıkları tanımlamak için karaciğer fonksiyon testleri ve amilaz, lipaz dahil rutin kan tahlilleri yapılır. Alarm semptom ve bulguları. 60 yaş üzerinde yeni başlayan dispepsi. Bak şimdi baştan bakalım. 60 yaş üzerinde yeni başlayan dispepsi, ailede üst risk kanser öyküsü, istemsiz kilo kaybı, gastrointestinal kanama, progresif disfaji, odinofaji ağrılı yutma, demir eksikliği, kusma, palpe edilebilen abdominal kitle ya da lenfadenopati, sarılık. Tekrar edelim. 60 yaş üzerinde yeni başlayan dispepsi, ailede üst risk kanser öyküsü, istemsiz kilo kaybı, gastrointestinal kanama, progresif disfaji, odinofaji, demir eksikliği, kusma, palpe edebilen abdominal kitle ya da lenfadenopati, sarılık. Fonksiyonel dispepside Roma 4 kriterleri 2016. Aşağıdakilerden biri veya daha fazlası olacak. Postprandial dolgunluk rahat, erken doyma, epigastrik ağrı, postprandial dolgunluk, erken doyma, epigastrik ağrı, epigastrik yanma. 2. Semptomları açıklayacak yapısal bir hastalık için veri yoktur. Üst gastrointestinal sistem endoskopisi normal olmalıdır. Semptomlar tanıdan en az 6 ay önce başlamış ve son 3 aydır da tanı kriterleri mevcut olmalı. Postprandial distres sendromu Roma 4. Semptomlar en az 6 ay önce, son 3 aydır da her hafta en az 3 gün.
Her hafta en az 3 gün son 3 aydır da. Postprandial dolgunluk ve erken doyma olacak. Epigastrik ağrı sendromu için ise semptomlar en az 6 ay önce başlayacak. Son 3 aydır da her hafta en az bir gün bunaltıcı epigastrik ağrı ve epigastrik yanma olacak. Postprandial distres sendromu için en az 6 ay önce son 3 aydır her hafta en az 3 gün postprandial dolgunluk ve erken doyma. Epigastrik ağrı sendromu için ise en az 6 ay önce son 3 aydır da her hafta en az bir gün bunaltıcı epigastrik ağrı ve bunaltıcı epigastrik yanma olmalı. Değerlendirme anamnezde ağrının yeri, lokalizasyonu, yayılımı vesaire, yaş, gastrointestinal kanama öyküsü, sigara, alkol kullanımı, kullanılan ilaçlar, eşlik eden hastalıklar, ailede gastrointestinal sistem kanser varlığı vesaire bakılmalı. <clears throat> En önemli amaç dispepsinin neden olabilecek olası organik nedenleri erken saptayabilmektedir. Fizik muayeneye bakılmalı. Laboratuvar yapılmalı. Kan sayımı, karaciğer fonksiyon testi, kan şekeri, serum elektrolitleri, tiroid fonksiyon testi, GLT amilaz, gaytada parazit, beta HCG. 60 yaş üstü hastaların tanısal değerlendirilmesi. Üst GİS endoskopisi artı Helicobacter pylori için biyopsi. 60 yaş üstünde üst GİS endoskopisi artı Helicobacter pylori için biyopsi bakılacak. Eğer Helicobacter pylori pozitif ise tedavi vereceksin. Semptomlara göre ek değerlendirme yapacaksın. 60 yaş altı hastaların tanısal değerlendirilmesi için ise seçilmiş hastalarda üst GİS endoskopisi, önemli kilo kaybı var mı? Aşikar gastrointestinal kanama var mı? Birden fazla alarm faktör özelliği var mı? Ve Helicobacter pylori'nin lokal insidansına göre tedavi. Eğer Helicobacter pylori'nin prevalansı yüzde bakımından 0-5 arasındaysa ampirik proton pompa inhibitörü tedavisi. %5-10 arasındaysa hastaya ve bölgeye ait riskler değerlendirilerek tedavi kararı alınmalı. Eğer %10'dan da fazlaysa, yani bizim gibi ülkelerde Helicobacter pylori varlığının non-invaziv yöntem ile değerlendirilerek pozitif saptanan vakalarda eradike tedavisi önerilmektedir.
<clears throat> 60 yaş hastaların tanısal değerlendirilmesi. Helicobacter pylori non-invasive tanısı için neye bakılmalı? Seroloji, Helicobacter pylori antikoru, KT'da Helicobacter pylori antijen testi ve üre nefes testi. Helicobacter pylori non-invasive tanı öncesi 2 hafta PPI tedavisine ara verilmeli. Non-invasive tanı öncesi 2 hafta eğer proton pompa inhibitörü kullanılıyorsa ara vereceksin ve son bir ayda antibiyotik kullanımı olmamalı. Ancak fonksiyonel dispepsi hastalarının ancak küçük bir kısmında Helicobacter pylori tedavi edildikten sonra semptomatik iyileşme olur. Helicobacter pylori eradikasyonu sonrasında semptomları devam eden hastalarda 2 ay antisekretuar tedavi verilmesi önerilmektedir. Dispepside eradikasyon sonrası rutin Helicobacter pylori testi önerilmez. Dispeptik yakınmalar postprandial dolgunluk, erken doyma, epigastrik ağrı, epigastrik yanma. Anamnez, fizik muayene baktık. Ondan sonra alarm faktörlerine baktık. Alarm faktörleri varsa endoskopi yapıyoruz. Eğer alarm faktörleri yoksa endoskopi hasta isteğine göre yapılabilir. Eğer normalse Helicobacter pylori'ye bakıyoruz. Helicobacter pylori yoksa fonksiyonel dispepsi. Eğer Helicobacter pylori varsa Helicobacter pylori ile birlikte olan dispepsi denir. <clears throat> Alarm faktörü yok. Non-invasive Helicobacter pylori testini yaptık. Yani pozitif. Eradike edilir. Eğer bir ay sonra yakınmalar varsa endoskopi yapılır. Veya alarm faktörleri yok, araştırılmamış olgu ampirik tedavi uygulanabilir. Eğer başarılıysa diyetinde tekrar verilir veya başarısızsa endoskopi yapılır. Fonksiyonel dispepside yönetim, diyet, yaşam tarzı değişikliği, asit süpresyonu vesaire. Fonksiyonel dispepside yönetim, diyet, konserve besinler, yağ, çikolata, tuz, gazlı içecek, acı sos, alkol tetikler. FODMAP diyeti efektif. Yaşam tarzı değişikliği, kilo kaybı, sigara ve alkolü bırak. Yüksek yastıkla yatmak ve uyumadan 2 saat önce beslenmeyi kesmek gerekir. Asit süpresyonunda 8 hafta proton pompa inhibitörü tedavisi. Eradikasyon tedavi sonrası Helicobacter pylori negatif veya araştırılmamış dispepside ampirik olarak verilir. Helicobacter pylori için test ve tedavi. Şimdi Helicobacter pylori eradikasyon birinci basamak tedavisi. İlk klasik üçlü tedavi antibiyotik direnci %15'ten azsa proton pompa inhibitörü artı amoksisilin artı klaritromisin veya metronidazol. Eğer penisilin alerjisi varsa proton pompa inhibitörü artı klaritromisin artı metronidazol ve bu ilaçlara direnç düşünülüyorsa bizmut ekleyebiliriz. Eğer penisilin alerjisi ve öncesinde klaritromisin kullanımı varsa proton pompa inhibitörü, bizmut, metronidazol ve tetrasiklin kullanılır. İkinci basamak tedavi. Eğer penisilin alerjisi ve öncesinde kinolon maruziyeti varsa proton pompa inhibitörü, bizmut, metronidazol, tetrasiklin kullanılır. Veya proton pompa inhibitörü, amoksisilin, levofloksasin, bizmut kullanılır. Bunlar da olmadı. Antidepresanlar verilebilir. Eğer düzelmezse psikotikler vereceğiz. Veya prokinetik ajanlar domperidon QT uzaması yapabilir. Metoklopramid tardif diskinezisi yapabilir. Yemek sonrası şişkinlik hissedersen kullanabilirsin prokinetik ajanları.